Herkese merhabalar. Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir dönemin rekor kıran muhteşem tarifini bugün sizlerle paylaşıyorum. O kadar etkileri var ki yaşınız elli altmış isterseniz yetmiş olsun. Cildinizi yirmilik kızlar gibi pırıl pırıl bir tene kavuşturacak. Kırışık olmayan, pürüzler olmayan, sarkmalar olmayan, lekesiz, ışıl ışıl kadifemsi bir ten. Ben bu maskeyi haftada bir kere mutlaka uyguluyorum. Bu maskeyi tek başına kullanacaksanız haftada iki kere kullanabilirsiniz. Haftada iki kere kullandığınız zaman da düzenli olarak bir ay sonucunda cildinizdeki muhteşem etkiyi sizler de göreceksiniz. Burada pay, e, kullanmış olduğumuz malzemelerin en başında mısır unu var. Mısır unu kozmetik dünyasına hızlıca giriş yapmış olan muhteşem içeriklere sahip. İçinde bulunan inanılmaz vitaminler sayesinde cilt kırışıklıklarını giderip cilt lekelerini ağartma özelliğine sahip. Ama biz bunu tek başına değil, içeriğine katacağımız diğer malzemelerle etkisini dört katına beş katına çıkartmış oluyoruz ki bu da zaten bunun rekor kırma özelliği de buradan geliyor. Şimdi toz olan iki tane malzememizi güzel bir karıştırıyoruz. İçerisine yarım çay kaşığından biraz fazla zerdeçal ekledim ve bir tatlı kaşığına yakında daha önceden rendeleyip suyunu sıkmış olduğum havuç. Havuç suyunu da ekledikten sonra şimdi bir tatlı kaşığı da taze sıkılmış limon suyu ekliyoruz. Ve bu arada bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler birbirinden etkili ve güzel. Şimdi bunları zeytinyağımı da ekledikten sonra mikserle şöyle hafif bir karıştırıp birbirine geçmesini sağlıyorum. Ve son olarak da yumurta akımı ilave edeceğim. Cildimize hem botoks yapacağız, hem kırışıklıkları gidereceğiz, hem cildimiz gerilmiş olacak, keskin yüz hatları ortaya çıkmış olacak. Cildimizde ne kadar leke, pürüz varsa hepsi gidip cildimize doğal nem kazandıracak, cildimizin esnekliğini arttırmış olacak ve kolajen yüklemesi yapacağız. Bunu yüzünüze, boynunuza, dekolte bölgenize, ellerinize, lekelerin, kırışıkların, sorunların bulunduğu tüm bölgelere güvenle uygulayabilirsiniz. İyice bir karıştığına emin olduktan sonra temizlenmiş olan cildinize ilk önce bir kat sürüyoruz ve e, bir kat sürme işlemi bittikten sonra hemen akabinde ikinci katı sürüyoruz. Beklemeye gerek yok, hemen akabinde ikinci katı da sürüyoruz. Daha sonrasında tamamıyla kuruması için bekletiyoruz. Kuruduktan sonra cildimize güzel bir ovarak, peeling yaparak cildimizden bu maskeyi söküp atıyoruz. Söküp attığınız zaman da, ben şu an zaten bu maskeyi yapıp o şekilde geldim.
Muhteşem, kadifemsi bir doku, inanamayacaksınız. Aynaya baktığınızda dahi şok olacağınız harika bir içerik arkadaşlar ki hepinize tavsiye ediyorum. Her tarifimde söylediğim gibi bileğinizin iç kısmınıza sürüp alerji testi yapmayı, malzemelerden birine hassasiyetiniz varsa da kullanmamanızı e, öneriyorum. Evet, tarifimi inşallah beğenmişsinizdir. Lütfen sevdiklerinizle paylaşıp onların da yararlanmasını sağlayınız. Bildirim butonunu aktif edip beğeni, yorum ve isteklerinizi de ihmal etmeyiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Bakın sürdüğünüz zaman muhteşem bir görüntüsü var. Bu arada hiç konuşmamaya, hareket etmemeye de özen gösterin. Bu maske tamamıyla kuruyana kadar arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.